Bazen kader bir adada atılan yanlış bir adımda gizlenir. 1974'te Kıbrıs'ta yaşanan bir darbe hem adanın hem de Türkiye'nin ve bölgenin kaderini sonsuza dek değiştirdi. Kıbrıs'ta 1950'lerden beri bir hayal vardı. Enosis. Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması. Bu hayal EOKA adlı silahlı örgüt tarafından desteklendi. Adadaki Rum toplumunun büyük kısmınca kutsal bir hedef olarak görüldü. 1974'te Yunanistan'daki junta yönetimi bu hedefi gerçekleştirmek için harekete geçti. 15 Temmuz 1974 sabahı Kıbrıs Cumhurbaşkanı Makaryos'a karşı bir darbe düzenlendi. Nikos Sampson adlı eski bir EOKA militanı yeni lider olarak ilan edildi ve bu adım Kıbrıs'ı resmen Yunanistan'a ilhak etme planının başlangıcıydı. Nikos Sampson 1960'larda Kıbrıslı Türk köylerine düzenlenen saldırılarda aktif rol oynamış, Türk avcısı olarak anılmış, sivil katliamlarla suçlanan bir isimdi. Onun liderliğe getirilmesi Kıbrıs Türkleri için büyük bir tehlike anlamına geliyordu. Soykırım tehlikesi adeta resmi bir politika haline gelmişti. Ankara'da ise Mustafa Kemal'in mirasına sahip çıkan bir nesil şu soruyu yüksek sesle sormaya başladı. Bekleyecek miyiz? Yoksa harekete mi geçeceğiz? 1960 Kıbrıs Anayasası gereği Türkiye, Yunanistan ve İngiltere Kıbrıs'ın bağımsızlığını garanti eden devletlerdi. Bu anlaşmaya göre Kıbrıs'ın bağımsızlığı tehdit edilirse garantör devletler müdahale hakkına sahipti. Yani Türkiye'nin adaya asker çıkarma hakkı hukuki olarak da vardı. Ama mesele sadece hak değildi. Zaman hızla daralıyordu. Kıbrıs Türklerinin varlığı yok olma tehlikesi altındaydı. 15-20 Temmuz 1974 arasında Ankara'da olağanüstü toplantılar yapıldı. Başbakan Bülent Ecevit ve Dışişleri Bakanı Turan Güneş İngiltere ile hareket etmek istediler. Ancak İngiltere çekimser kaldı. Ecevit tarihe geçen şu sözü söyledi: Kıbrıs'ta sadece garantör değiliz, vicdanımızın da garantörüyüz. Ve 20 Temmuz 1974 sabahı Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Barış Harekatı için adaya çıktı. Bu bir askeri operasyondan ziyade bir varoluş mücadelesiydi. Kıbrıs'ın fiilen bağımsızlığı sona ermişti. Türkiye, uluslararası hukuka dayalı meşru bir gerekçe kazanmıştı. Yani Enosis rüyası için yapılan darbe tersine döndü. Türk tarihinin en kritik müdahalelerinden birine kapı açtı.
Bazen düşmanın hatası tarihi fırsat doğurur. Bazı savaşlar cephede değil, müzakere masasında kaybedilir. Kıbrıs'ta Türkiye'nin en büyük savaşı sadece düşmanla değil, dost görünen müttefiklerle oldu. İngiltere, 1960 Garanti Antlaşması'nın bir tarafıydı. Kıbrıs'ın bağımsızlığını korumakla yükümlüydü. İngiliz üsleri hala adada mevcuttu. 15 Temmuz 1974 darbesi sonrası Türkiye, İngiltere'ye birlikte müdahale teklifinde bulundu. Hukuki zemin de hazırdı. Fakat İngiltere, adadaki üslerini riske atmak ve Yunanistan ile çıkar ilişkilerini bozmak istemedi. Sonuç olarak İngiltere müdahaleyi reddetti ve Türkiye yalnız bırakıldı. Bu diplomatik bir ihanetti. ABD yönetimi dönemin soğuk savaş dengelerinde NATO müttefikleri olan Türkiye ve Yunanistan arasında bir kriz çıkmasından endişeliydi. Ancak perde arkasında ABD Dışişleri yetkilileri Kıbrıs'taki darbecilere yeşil ışık yakmıştı. Nikos Sampson'un darbe sonrası yaptığı ilk işlerden biri ABD'ye bağlı unsurlara güvence vermek oldu. Türkiye, ABD'ye müdahale için bilgi verdiğinde Washington yönetimi oyalayıcı tavır takındı. Türkiye'ye zaman kazandırmadı. Yunanistan'ı da doğrudan kınamadı. Bülent Ecevit ve heyeti ABD ve İngiltere'den destek görmeyince çok kritik bir karar aldı. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Bu karar o güne kadar Batı bloğuna mutlak bağlı politika anlayışının kırılmasıydı. Türkiye'nin bağımsız hareket edebileceğini tüm dünyaya ilan etmesiydi. Ve bu karardan sonra 20 Temmuz 1974 sabahı Türk birlikleri Kıbrıs'a çıktı. Hiçbir batılı ülke destek vermedi. Ama Ankara artık yalnızlıktan korkmuyordu. Sonraki belgeler gösterdi ki İngiltere adadaki üslerinin güvenliği için statükonun değişmesini istememişti. ABD ise iki NATO müttefiki arasında açık savaşı önlemek için ikili oynamıştı. Ama en önemlisi ne İngiltere ne de ABD Kıbrıs Türklerinin can güvenliğini, adadaki Türk varlığını ciddiye almamıştı. Türkiye, Kıbrıs Türklerini kurtarmak için tek başına yürümeye karar verdi. Bu çok daha büyük siyasi bedelleri göze almak anlamına geliyordu. Kıbrıs Barış Harekatı, Türkiye'nin tarihinde kendi çıkarları için bağımsız askeri müdahalede bulunduğu ilk büyük örnekti. Batı'ya rağmen bir operasyon yapabileceğini gösterdi. İç ve dış dengelerde yeni bir özgüven dönemi başlattı ve bu karar Türkiye'nin gelecekteki tüm dış politikalarının temel ruhunu oluşturdu. Bazen bir cümle bir kıtayı sarsar. 20 Temmuz sabahı radyodan yayılan tek bir cümleyle tarih değişmeye başladı. Ayşe tatile çıksın.
Harekatın başlama emri sıradan bir askeri komutla verilmedi. Şifreli bir cümle kullanılacaktı. Hem kamuoyunun dikkatini çekmeyecek hem de ilgili birliklerin hemen harekete geçmesini sağlayacaktı. O yüzden Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in kızının adı olan Ayşe üzerinden özel bir şifre hazırlandı. Ayşe tatile çıksın cümlesi radyodan yayınlandığında bu harekat başlasın emriydi. Bu cümle tarihe geçti ve Türkiye'nin adaya asker çıkarışının gizli, zarif ama kararlı işareti oldu. Türkiye, harekat kararını verdiğinde askeri hazırlıklar tam değildi. Uçak, helikopter ve çıkarma gemisi sayısı sınırlıydı. Lojistik destek zayıftı ama zaman yoktu. Birkaç hafta içinde gizli asker sevkiyatı yapıldı. Deniz birlikleri hızla hazırlandı, paraşütçü tugayları alarma geçirildi. Operasyonun kod adı Atilla Harekatı olarak belirlendi ve hedef Kıbrıs Türklerini koruyacak bir koridor açmak, stratejik bölgeleri ele geçirmekti. Harekatın hazırlık sürecinde İngiliz ve ABD istihbaratları Türkiye'yi gözetliyordu. Bu yüzden hazırlıklar son derece gizli yürütüldü. Askeri sevkiyat gece yapıldı. Medyaya sıkı sansür uygulandı. İngiltere'nin Kıbrıs'taki üsleri Türk ordusunun adım adım yaklaşmasını izliyordu ama doğrudan müdahale etmedi. Bu da gösteriyordu ki artık olayların önüne geçilemeyeceği anlaşılmıştı. Kıbrıs sahillerinde uygun çıkarma yapacak alanlar çok sınırlıydı. Sonunda Girne sahili seçildi. Çünkü savunması zayıftı. Türk yerleşimlerine yakındı ve hızla içerilere ilerlemeye uygun bir güzergah sunuyordu. Çıkarma yapılacak nokta Pentemili plajı olarak belirlendi. Bu karar harekatın hızla başarıya ulaşmasını sağlayacak kritik bir seçim olacaktı. 20 Temmuz 1974 sabahı Türk Hava Kuvvetleri Kıbrıs semalarını kontrol altına aldı. Paraşütçüler Lefkoşa yakınlarına indirildi. Denizden çıkarma birlikleri sahile ulaştı. Ayşe artık tatile çıkmıştı. Ama bu tatil binlerce insan için kanla, terle ve gözyaşıyla yazılan bir destanın başlangıcıydı. 20 Temmuz 1974'te başlayan çıkarma başarıyla sonuçlandı. Girne sahili tutuldu, Lefkoşa ile Girne arasında bir koridor açıldı ve Kıbrıs Türkleri koruma altına alındı ama daha adanın %5'lik bir kısmı kontrol altındaydı. Ve tam bu noktada İngiltere, ABD ve Birleşmiş Milletler devreye girdi. Türkiye'ye ateşkes çağrıları yapılmaya başlandı. Hedef, Türk ilerleyişini hemen durdurmaktı. Çünkü eğer ilerleme devam ederse bütün ada fiilen Türkiye'nin kontrolüne geçebilirdi. Türk ordusu ilerlerken dünya sahnesinde durdurulmak için büyük baskılar başladı. Birinci harekat sonrası Cenevre'de ateşkes görüşmeleri başladı.
Türkiye, Yunanistan ve İngiltere masaya oturdu. Türkiye, Kıbrıs Türklerinin özerkliğini savundu ve Yunanistan'ın fiili işgaline son verilmesini istedi. Ancak Yunanistan zaman kazanmaya çalıştı. İngiltere ve ABD ise Türkiye'nin elini zayıflatmak istedi ve görüşmeler sonuçsuz kalınca Ankara ikinci büyük hamlesini hazırladı. 14 Ağustos 1974 sabahı Türk Silahlı Kuvvetleri ikinci kez harekete geçti. Bu sefer hedef Lefkoşa'nın kuzeyinden Mağusa'ya kadar geniş bir bölgeyi ele geçirmekti. İkinci harekat çok kısa sürede büyük bir başarı getirdi. Gazi Mağusa, Lefke ve Gaziveren Türk birliklerinin kontrolüne geçti. Adanın %37'si artık Türkiye'nin fiili kontrolü altındaydı. Ve bir gerçek ortaya çıktı. Türk ordusu adanın tamamını alabilecek güçteydi. İkinci harekat ilerlerken ABD Başkanı Gerald Ford ve Dışişleri Bakanı Henry Kissinger Türkiye'ye ağır baskılar yapmaya başladı. Türkiye'ye ambargo uygulanacağı, ekonomik yardımın kesileceği, NATO içindeki pozisyonunun zayıflatılacağı. İngiltere ise artık daha fazla ilerlemeyin mesajı vererek dolaylı tehditlerde bulundu. Ankara bu baskılarla yüzleşmek zorunda kaldı. Ama Türk ordusu hedeflerini tamamladıktan sonra zorunlu olarak ateşkesi kabul etti. Bu hem diplomatik bir zafer hem de büyük bir fırsatın kaçışı anlamına geliyordu. Bülent Ecevit hükümeti bir ikilemde kaldı. Bir yandan askeri zafer tamamdı ama diğer yandan uluslararası tecrit ve ekonomik çöküş riski büyüktü. Sonuçta ateşkes kabul edildi ve Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin temelleri atıldı. Ama tarihin bir köşesine şunlar da yazıldı. Türk ordusu isterse adanın tamamını alabilecek güçteydi. Ama dünya buna izin vermedi. Kıbrıs Barış Harekatı 498 Türk askeri şehit verdi. 1200'den fazla yaralı bırakıldı, sivil kayıplar yaşandı. Türkiye harekatın ardından uluslararası kamuoyunda yalnız bırakıldı. 1975 yılında ABD ambargosu başladı. NATO içindeki konumu zayıfladı. Avrupa ülkeleri Türkiye'yi kınadı. Ve dikkat! Kıbrıs Türklerine bağımsızlık sözü verildi, Türkiye'ye desteğin geri döneceği vaat edildi. Ancak hiçbir vaat tutulmadı. 1974 sonrası Türkiye kendi yalnız zaferini kutlamak zorunda kaldı. Harekatın ardından Kıbrıs Türkleri güvenli bir bölgede toplandı ancak hayat koşulları çok ağırdı.
Elektrik yoktu, yeterli gıda yoktu, sağlık hizmetleri çok zayıftı. Kıbrıs Türk halkı uzun yıllar dünyadan izole kaldı. Ambargo altında yaşamak zorunda bırakıldı. 1974'te kurtarılan Türkler bir bakıma yeni bir sessiz kuşatma altına girdi. Kıbrıs Barış Harekatı Türkiye için büyük bir askeri zaferdi ancak ardında görünmeyen derin bedeller bıraktı. Kayıp şehitler, eksik kalan sözler, unutulan kahramanlıklar, yalnızlaştırılan bir halk ve hepsinin üstünde şu sessiz gerçek durdu. Bazı zaferler hemen kutlanır, bazıları ise zamanla ağırlaşır. Kıbrıs Zaferi hem bir kurtuluş destanı hem de hatırlanması gereken bir sessiz fedakarlıklar manzumesiydi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve elbette abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.